Tüketici sipariş etmediği bir ürünün bedelini ödemekle sorumlu değildir.
Tüketici kanunu yasak diyor ama bazı restoranların hesap oyunu bitmiyor. Hesaba kuver adı altında yazılan ücretlere şimdi de bahşiş kalemi eklendi. İşletmeler bu yolla adisyonu şişirdikçe şişiriyor.
Listeye baktık, üç yüz lira kuru fasulye ama öderken otuz lira kuver, otuz lira da yüzde onda servis ücreti üç yüz altmış lira. Benim cebimde üç yüz lira vardı.
Bahşişi eğer müşteri e, garsona vermek isterse bunu açık bir şekilde yapabilir ama e, işletmenin alması çok doğru olmuyor.
Bir restorana gittiniz, menüye bakıp yemeğin ücretini görüp yemeğinizi sipariş ettiniz. Ancak öncesinde sizin sipariş etmediğiniz su, turşu, ekmek gibi ikramlar masanıza geldi. Bu ikramları yediniz ancak sizin bilginiz dahilinde olmadığı için kuver ya da servis ücreti adı altında bu ücretleri ödemek zorunda değilsiniz.
Sonuçta orada zaten bize hizmet edildiğine dair, yediğimiz ürünlere dair bir fiyat belirtiliyor ve biz bunu ödüyoruz. Hatta bahşişimiz, bahşişimizi de bırakıyoruz. Niye ekstra bir masraf daha istiyorlar ki?
Sonradan ilave ettikleri servis ücretini ve benzer varsa angarya ücretler, bunları hesaptan düşülmesini talep etsinler. Düşmediği takdirde tüketicinin yapacağı basit. Tüketici hakem heyetine internet üzerinden başvurusunu yapıp fazladan ödediği o e, deli dumrul vergisi gibi olan ücretlerin iadesine karar verilmesini isteyecek.
Peki ödenen ücretler geri alınabilir mi?
Bu ücreti ödediğiniz takdirde geri alabileceğinizi biliyor musunuz?
Yok, bilmiyordum.
Tüketiciler fazladan ödedikleri bu paraları şayet işletme kendiliğinden iade etmezse tüketici hakem heyetlerine internet üzerinden başvurularını yaparlar. Oturdukları yerde o çıkacak mahkeme kararı hükmündeki kararla ticari avans faiziyle geri alma hakkına sahip olurlar.